Sevgili seyirciler, Fatih Sultan Mehmet Han'ın bir tepeden bakıp Lala Lala Çeşmi Cihan dedikleri bu Moğol'a dediği muhteşem yerdeyiz. Envai çeşit balıklarıyla, Boztepe'siyle, Tavşan Adası'yla, büyük limanı, küçük limanı, mani söyleyen tatlı dilli teyzeleriyle hazır mıyız gezmeye? Bartın'da Amasra'dayız, Amasra'da gidiyoruz gündüz gece. Sevgili seyirciler, üç tarafı denizlerle çevrili ülkemin üç tarafı denizlerle çevrili güzel ilçesi Amasra'dayız. Amasra'nın da en güzel yerindeyiz. Mete sevgili dostum ve Levent bizim ustamız bize ne yapacaklar? Ne yapacaksınız?
Vallahi hamsiyle başlayacağız, mezgitle devam edeceğiz. Amasra salatası, lakerda, ıspıt, bunların hepsini tanıtacağız.
Neler var neler, balığın bütün güzel lezzetlerini, o mezelerin bütün güzel lezzetlerini bize burada anlatacaklar. En güzel yerdeyiz, işi en iyi bilenin yerindeyiz. Mete anlat bize Allah'ın sesini, bize bunun sırrını ver.
Teşekkür ederim.
Arkamızda inanılmaz güzel bir manzara var. Ne denizi bu?
Amasra'nın Küçük Liman koyundayız.
Küçük Liman koyundayız, Karadeniz'de.
Karadeniz'in en güzel koylarından bir tanesi.
Aynen öyle. Hadi bismillah, bereketli olsun inşallah. Başlıyoruz. Buyurun. Efendim buyurun sevgili ustam, ne yapıyoruz?
Evet, hamsiyi önce güzelce ayıkladık ve orta kılçığını aldık.
Evet.
Çünkü kanı çok etine işlemesin diye.
Hı hı.
Böylelikle daha lezzetli oluyor. Kuş hamsi de denilebiliyor halk arasında. Daha sonra hamsilerimizi bir sosumuz var bizim özel olarak hazırladığımız.
Hı.
Domates, zeytinyağı, defne yaprağı ve biberden oluşan az bir şeyde az miktarda mısır unu katıyoruz ve bu sosa buluyoruz hamsileri. Bu sos balığın özellikle yağsız dönemde olduğunda biraz daha yağ katmak ve lezzet katmak amaçlı inanılmaz derecede bir faktör sağlıyor.
Yani hamsinin kılçığını almışsın ya, ben daha ne diyeyim, ben onu kılçıklı da yiyorum zaten.
Güzel bir şekilde. Doğru.
Vallahi ama nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Şimdi işte hamsi burada. Hamsinin üzerine ne koydun Levent?
Mısır unu, yağ, sos.
Mısır unu, yağ, sos. Ne sosu?
Domates sosu.
Domates sosu.
Evet.
Şifreyi aldık. Şimdi en önemlilerini öğrendik. Mısır unu, yağ, domates sosu. Şöyle göstereyim. Şimdi sosumuz hazır. Ne yapıyoruz?
Şimdi bunu biraz bulamaç haline getiriyoruz.
Böyle karıştıracağız mı?
Balığa yediriyoruz. Evet, balığa yediriyoruz.
Bunu nereye diziliyor bunlar?
Tel ızgaramıza diziyoruz.
Tel ızgara.
Yani bizde balıklar ikiye ayrılır. Bir hamsi, iki diğerleri. O kadar önemlidir hamsi bizde.
Aynen öyle.
Evet.
Peki bunu nerede pişireceğiz biz?
Hemen önümüze bir ocak kurduk.
Çok güzel.
Burada evet, meşe kömürü.
Meşe kömüründe.
Evet, meşe kömüründe.
Meşe kömüründe hamsi nerede?
Odun şimdi evet.
Abi Karadeniz'in kıyısında, hemen buradayız. Meşe kömüründe. Şimdi bunu pişiriyoruz. Bunun vaktini nasıl ayarlıyorsun Levent Usta? Göz kararı mı? Bunun dakikası var mı?
Zaman yok.
Zaman yok.
Zamansız.
Kendine göre.
Ben kendime göre ayarlıyorum. Bunu hep yanıyor.
Ben giderim, dolaşır gelirim, çeviririm. Bir daha dolaşır gelirim, çıkartırım, veririm, sunarım.
Allah Allah. Levent, o zaman sen gitme. Sen yine de gitme. Burada yanımızda kal. Çünkü bundan dumanlar çıkıyor. Pişti mi acaba? Vay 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 vay. Hamsi kokuyor buralar, hamsi. Karadeniz. Ha, canlısı burada. Ha, yiyeceği de burada. Ha, burada hazırlanıyor. İnşallah birazdan pişmiş olacak. Bakalım ustam, tutayım mı şöyle? İşte bizim meşhur Karadeniz'in gülü hamsi.
Aa şu şöyle göstereyim. Böyle yağlarından damlaya damlaya. Levent Usta eline sağlık. Aa bir dakika, nasıl koyuyorsun öyle? Vay. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle göstereyim.
Sanat eseri.
Oy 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 oy.